Kıymetli Edirneli hemşehrilerim. Tabii biz burada bu güzel yağmurlu havada, Selimiye'nin gölgesinde bu iş yurtları faaliyetimizi, fuarımızı gerçekleştirirken, bu güzel çalışmaları burada sürdürürken maalesef Filistin'de, Gazze'de insanlık dramı sürmeye devam ediyor.
Ceza İnfaz Kurumları ile Tutuk Evleri İş Yurtları Kurumu tarafından düzenlenen İş Yurtları Ürün ve El Sanatları Fuarı Edirne'de açıldı. Selimiye Meydanı'ndaki açılış törenine Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da katıldı. Fuarda ceza infaz kurumlarında hükümlü ve tutukların el emeğiyle ürettiği ürünler sergilendi. Açılış töreninde konuşan Bakan Tunç, Gazze'de yaşanan insani drama dikkat çekerek bu güzel yağmurlu havada Selimiye'nin gölgesinde fuarımızı gerçekleştiriyoruz. Ancak ne yazık ki Gazze'de insanlık dramı sürüyor. İsrail'in barbarca saldırıları, kadınları ve çocukları hedef alması açık bir insanlık suçudur. 7 Ekim 2023'ten bu yana yaşananlar soykırım suçudur. Selimiye'nin gölgesinden İsrail'i lanetliyorum dedi.
İsrail barbarca Sumud filosu, küresel Sumud filosu aktivistlerine karşı koyduğu tavır ve orada gerçekleştirdiği suç bir insanlık suçu. İsrail 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana Gazze'de bir soykırım suçu işliyor. Kadınları katletti, çocukları katletti ve insanlık suçunu işlemeye devam ediyor. Sadece son 2-2,5 yıldan bu yana değil, İsrail aslında Filistin topraklarını 100 yıldan bu yana işgal ederek ve orada bir soykırım politikasını yıllarca uygulamaya devam ediyor.
Bakan Tunç, İsrail'in yalnızca son 2 ayda değil, 100 yılı aşkın süredir Filistin topraklarında işgal politikası izlediğini söyledi. Uluslararası kuruluşların İsrail konusunda yetersiz kaldığını vurgulayan Bakan Tunç, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin onlarca kararına rağmen İsrail işgale devam ediyor. Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı tedbir kararları uygulanmadı. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yakalama kararları hayata geçirilmedi. Uluslararası mekanizmaların etkisiz hale geldiğini, uluslararası hukukun işlemediğini tüm dünya görüyor ifadelerini kullandı.
100 yıldan bu yana Filistinlileri topraklarından sürmek için bir politika izliyor. Birleşmiş Milletler'in, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yüzlerce kararı var.
İşgal ettikleri topraklardan çekilmesine yönelik Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun, Güvenlik Konseyi'nin aldığı onlarca karar var. Ama bu kararlardan hiçbirisine uymayan bir devlet var. Ve 7 Ekim'den bu yana da bir terör faaliyeti sürdüren, soykırım suçu işleyen bir yapıdan söz ediyoruz. İsrail'e devlet demekte zorlanıyoruz. Adeta terör yapan bir yapıya dönüşmüş durumda.
Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan küresel Sumud filosuna yapılan müdahaleyi de sert sözlerle eleştiren Tunç, filo içerisinde 46 ülkeden 497 insan hakları savunucusu var. Aralarında 56 Türk de bulunuyor. Onlara yapılan muameleyi bütün dünya gördü. İnsan hakları savunucularının derhal serbest bırakılması gerekiyor. İsrail uluslararası hukuku ihlal etmeye devam ediyor dedi.
İşte maalesef insan haklarını savunan, oradaki çocuklara, oradaki mazlumlara yardım götürmek ve dünyaya oradaki insan hakları ihlallerinin gerçekleştiğini göstermek için dünyanın değişik ülkelerinden, 46 ülkeden 497 insan hakları savunucusu, Filistin savunucusu, çocuk hakları, kadın hakları savunucusu Sumud filosu içinde 56 Türk'ümüz var ve onlara yaptığı muameleyi bütün dünya gördü. Buradan sesleniyoruz. Bir an önce orada alıkoyduğunuz insan hakları savunucularını serbest bırakmanız gerekir. Uluslararası hukuku ihlal ederek, insan hakları kurallarını ihlal ederek bugünlere kadar maalesef Filistin'de yaşayan insanlara büyük bir zulüm yaşattınız. Dünyanın gözü önünde soykırım suçu işlemeye devam ediyorsunuz. Uluslararası Adalet Divanı'nda Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ni ihlal ettiği için İsrail yargılanmaya devam ediyor.
Bakan Tunç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası platformlarda dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" sözlerini hatırlatarak Türkiye'nin her zaman mazlumların yanında olacağını söyledi.
İşte o nedenle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her platformda uluslararası hukuk işlemeli, insanlık suçlarının önlenmesi için, dünyada adaletin sağlanması için, dünyada hakkaniyetin sağlanması için dünyanın beşten büyük olduğunu göstermemiz lazım ve daha adil bir dünya mümkündür diyerek her platformda uluslararası sistemin bir revizyona tabi tutulması gerektiğini söylemeye devam ediyor.